Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sarı'nın altında görmüş olduğunuz tonuna değmeden Crazy Run'a gitmeye çalışacağız. Crazy Run'da da havuza düşmeden, yani suya düşmeden bitirmeye çalışacağız. Eğer birini yapamazsam on beş elmas, ikisini de yapamazsam otuz elmasım gereksiz bir şey harcamam gerekiyor ceza olarak. Bu arada bu ilk videom ve hesabım size biraz fakir gelebilir fakat e, Zendesk'ten ne kadar başvuru yapsam da eski zengin hesabımı geri alamadım. Tüm emeklerim boşa gitti o yüzden. Bu arada Eylo'nun fanlığından da çıkmadım. Hala fanıyım. Sadece hem P K X D kanalı hem de Eylo fanıyım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Ee, o zaman hemen videoya başlayabiliriz. Artık başladık sarının tonuna ve Crazy Run'da suya düşmememiz gerekiyor. Bakalım nasıl yapıp. Bu arada araya girmek istiyorum. Kanalda yaptığım bazı şeyler Eylo'nun kanalında olan şeylere benzeyebilir. Fakat bunun için iznim var. Yani Eylo'ya, Eylo'nun kanalında olan şeyleri ben de yapabilirim izninle beraber. Mesela kapak fotoğrafları Eylo'ya benzeyebilir. Eylo'nun yaptığı gibi olabilir. İznim var. Zaten nasıl yapacağımı o, da, o öğretti. Bu açıklamayı da yapmak istedim. O zaman hemen videoya geçelim. Çekmeyiz ya. Hilesiz bir şekilde yapıyorum, yoksa ben de biliyorum buradan işlemi. Aslında oraya ışınlanırsam sarının butonuna değmiş olacağım. Şu anda korkuyorum. Elmasımı harcamak istemiyorum. O. Neyse. Nasıl geçeceğiz? Ha, sen o zaman yüklendi. Acaba geçebilecek miyiz? Aa, zırh giymedim. Giydim zırhı. Şimdi başlamasını bekliyorum. Allah'tan başlamasını harcamayacağım. Bu arada şimdi mobilden çekmek zorunda kalıyorum. Sonradan bilgisayardan videolar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah birinci olabilirim. Ama aslında önemli olan birinci olmak değildi. Bu arada sıfır yer çekiminde hangi takımı tuttuğumu soracak olursanız... Evet. on beş elmas gidiyor. Sıfır yer çekiminde Voz takımını tutmuştum. on beş elmas gitti. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Bir daha su varsa ona, ona düşmeden geçersem orada elmasımı harcamasını yediye indirebilirim. Diyecektim de su yok. Arkadaşlar on beş elmasım gitti. Evet. İkinci oldum.
Yapacak bir şey yok. on beş elmasımı harcamam gerekiyor. İlk önce on elmasımı sürpriz kutuya harcayacağım. beş elmasını da bir şey bulmaya çalışırım. Aa, on beş elmas gitmiş bu. Hemen bundan açalım. Nasıl ya? Elmasım boşa gitti. Bu ne ya? Üstüne dandik bir şey çıktı zaten ya. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.